Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> sizlerle birlikte 24 saat şef oluyorum yapıyoruz. Gerçekten çok heyecanlıyım bu arada. Odamın kapısını da kapatalım. Sonra başlıyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Bu arada arkadaşlar ben hem seviye atladım hem de adımı değiştirdim. Hem de artık benim dede ayıcığım var. Eskiden Pumtek bu güneş ayıcığım vardı. Ama artık onun yerine Lollipop'um geldi. Evet arkadaşlar, burası böyle parti yeri. Burası da mutfağımız. Üst katta birazdan, yani videonun sonunda göstereceğim. Evet, o zaman şey kıyafetimizi giydiysek başlayalım. Burada meyvelerimiz var. Bu arada bu market eşyalarından kalmış. Tabağımızı alalım. Ve en sevdiğim şeyi yapacağım arkadaşlar. Ben buna bayılıyorum ama gerçekte yemiyorum. Bakar mısınız şu güzelliğine? Şu anda yesim geliyor. Ama ben bunu tabağa koyacağım. Yani şu tabağa. Hep böyle donutla devam edelim. Sonra değişsin. Arkadaşlar. Şöyle bunu da koyduk. Arkadaşlar bu arada bazen de mesaj gelebiliyor. Az önce çünkü kankam konuşuyordum. Kankam hep atıyor. <clears throat> Acaba peynirli donut olur mu? Ay, balkona gittim yanlışlıkla. O zaman arkadaşlar biz de bir zahmet. O zaman bunu yiyelim. Şimdi kankamı davet edeceğim. Tabii oyundayız. Allah'ım yarabbim ya. Davet edeyim derken. Happy happy ha.
Evet, banana kedimiz buraya ulaştı. O zaman biz de bir zahmet. Tamam, şimdi. <clears throat> Şimdi üzümlüden başlıyorum. Üzüm. Aa, doğru ya. İyi. <clears throat> Aa, cupcake. Cupcake. Cupcake yani cupcake. Cupcake. Bu arada arkadaşlar yerimiz olmazsa şuradaki sandalyeleri koyabiliriz. Aa, doğru ya, fırına atmadık. Fırına atalım. Sonra gidelim koyalım. Acaba peynirli Job Jockey olur mu? Aa, niye böyle oldu ya? Normalde bunu Jobjack, bu peynirli mi? Dur bir tekrardan deneyeceğim. Allah Allah, bu niye böyle ya? Neyse arkadaşlar, bunu da koyalım. <clears throat> Kayboldu, evet. Neyse arkadaşlar ya. Zaten akşam olmuş. Yemeklerimiz burada dursun. Sabah devam edeceğiz. Tabii ki pijamalarımı giyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar buralar çok boş kaldı. Buraları da yaparız. <clears throat> Arkadaşlar burada böyle video çekiyorum bu arada. Ya. Neyse. İşte bu tam uyumak oldu. Ay, ne kadar derin uyumuşum. Hala uykum var. Ama benim bugün enerjik olmam gerek. O yüzden hemen gidip elimi yüzümü yıkayacağım.
Tamam. Şimdi aşağı iniyoruz. Tabii ki de böyle değil. Orada giyineceğiz. Tamam. Ay tuvaletim geliyor biraz. Ama gitmiyorum arkadaşlar. Bakın sizin için gitmiyorum. Bir dakika da alırım yani. Tuvaletim geliyor, hala sizin için video yapıyorum. Bu ne, bu kruvasına benziyor ha. Koyuyorum ya. Koyuyorsun mu? Tadım yapıyoruz. Güzel. Tamam. Acaba müşteri gelir mi? Gelmez gelmez. O zaman şimdi normal hayata başlayalım arkadaşlar. Madem artık yemek yapamıyoruz, yorulduk, emekli olduk. O zaman biz de şimdi normale geçelim. Tabii ki de şöyle tekrardan giyiniyoruz. Evet, şurada videomuzu çekelim. Bir tane short atalım. Na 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 na. Boş ver, boş ver. Acaba ne yapsak? Ay arkadaşlar çok tuvaletim geliyor ama siz de bir like atın ya. Yine de yapmayacağım. Ben sizi çok sevdiğim için kakımı tutacağım. Bu arada arkadaşlar ahtapot aldım ve çok mutluyum. Ay ısıracak beni, dur dur. Heh, ısırmadı. Ay sonunda be. O zaman biz de flüt çalalım. Şöyle. Tamam, bu kadar yeterli. Aa, biraz saçımızı tarayalım ya. Tara tara saçları tara tara. Bu da tamam. Şimdi gidelim.
Biraz da şarkı söyleyelim. Evet. Video şu an burada durdu ve videoyu durdurup şu anda kanalıma abone olup like atın. Çünkü hedef 1 1 olmak. Yani 1 1. Ya şimdi söyleyemedim. Yine de siz abone olup like atın. O zaman video başlasın. Baba Buster Waltz. Buster Waltz. Buster Waltz. Ay. Buster Waltz. Buster, Buster, Waltz, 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 Buster, Buster, Waltz, Waltz, Buster, Buster, Waltz, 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 Buster Waltz. Buster Waltz. Buster Waltz. Buster Waltz. Benden bu kadardı. Bye. Biraz oyuncaklarımla oynayayım. Aa, arkadaşlar burayı dolduracağım diye demiştim ya. O zaman burayı dolduralım. Evet. Şimdi bir tane şundan koyalım. Şöyle kalpli. Kalpoş kalpoş. 10 tane var bende. Şu fotoğraf şeyinde. Ay. Bu kim ya? Neyse boş ver, biz kendi işimize bakalım. Dur. Şimdi ben seni evimden atmaz mıyım? Ehe, işte böyle gidersin. Hey. Hey. Acaba tamam.
Bir de şöyle bir şey eklersek birkaç tane. Şöyle ikisini de, ya şunu kaldır. Hangi olsun? Kırmızı olsun. Kırmızı. Kırmızı. Ya. Ya arkadaşlar basamıyorum. Evet, çünkü karakterim var ya o yüzden. Evet arkadaşlar, artık başka bir zaman başka bir videoda veya video çekmediği zaman burayı artık yaparım başka bir gün. Şimdilik tuvaletimiz geldiğine göre tuvaletimizi yapalım. Ama arkadaşlar gerçekte de geldi. Yine de tuvaletim gitsin diye şöyle biraz yapayım. Tamam. Arkadaşlar burada her zaman sesi açıp kısıyorum. Böyle gerçekmiş gibi olsun diye yani. Arkadaşlar her zaman böyle tuvaletimi yaptıktan sonra her zaman tuvalette şöyle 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 yaparım. Aa, şimdi tuvaletteyken ben ilk önce şöyle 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 yapıyorum. Sonra da tutumu silmeden önce ne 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 ne. Sonra da YouTube'da gördüğün şeyleri yapıyorum arkadaşlar yani. Sonra da şuradan alıyorum. Şöyle tutumu siliyorum. Sonra da sifona basıyorum. 32 sifona basıyorum. Sonra da ellerimi yıkıyorum. Sonra da la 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 gidiyorum. Sonra da bu kadar basit. Ay ayağım takıldı. Ay ayağım takıldı. Mutfağımız da ne güzel değil mi ya? Ben mutfağımı çok beğendim. Valla ben burada 24 saat geçirdim. Ve arkadaşlar böyle 24 saat videoları gelsin mi? Neyse biraz dans edelim. Hep aynı dans mı yapacağım ya? Biraz da şöyle free bir dans yapayım. Bunu hiç kullanmadım videomda. Şöyle. Na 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 na. Na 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 Şimdi kalp yapıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz şu noktayı gözünüzle takip ederseniz bir kalp oluşuyor. Ay. Ay, YouTube'dan bir mesaj gelmiş. Neyse. Eğer videomu beğendiysen like atıp abone olmayı unutma. Bye.